Hizmet etmenin deruni bir ibadet olduğu. Efendimizin en büyük sünnetleri değil mi? Hep kapılara gitmiş, insanların kalbine ulaşmış. Onlara Muhammedi bir tohum ekme vazifesi. Yani hayatının tamamına kadar, hayat seniyesi boyunca bunu yapmış. Kaç kişi böyle bir ibadetin farkında? Mühim ehem var. Sırası yok mu bu işlerin? Bu sırasını kaç kişi farkında? Uyutuyorlar bizi, uyutuyorlar, uyutuyorlar. İçini boşaltmışlar. Cevizi çalmışlar, cevizi kabuk veriyorlar. Ceviz çalınmış, ceviz. Kabuk veriyorlar. Kabuk kırdırıyorlar. Oyalandırıyorlar bizi. 2 milyarsın, yapabildiğin bir şey yok dünyada doğru düzgün. Birbirine düşmüşsün. Kabuğu vermişler, cevizi almışlar. İçi yok, içi, ihlas yok. Oyalıyorlar bizi, oyalıyorlar. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Oyalıyorlar bizi. Altı yok, ihlası yok, samimiyeti yok, kardeşliği yok, Allah için dayanma yok, geceyi bölme yok, gözyaşı yok, gözyaşı. Dalga geçiyor gencecik çocuk, İslam'la dalga geçiyor. Hocayla namazla dalga geçiyor. İçi boşaldı, içi. Kabuk verdiler, kabuk. Oyalıyorlar bizi. Kabukla. Nerede içi? İçi yok. Özü yok, ihlası yok, samimiyeti yok. Kim için yaptığın belli değil. Nerede ibadet? Nerede ubudiyet? Nerede kulluk? Oynuyorlar bizimle, oynuyorlar. Ağzımızdan çıkanla yaptığımız birbirini örtmüyor. Nerede bu iş? Kim öğretecek bunları? Kim anlatacak bize? Kim yaşayacak bunları? Kabuğu kırıp kırıp oynatıyorlar bizi. Nerede ceviz? Adam daha bir kez kırmadığı için içinde ceviz olduğunun farkında değil. Biliyor musun sen bunu? Biliyor musun? Adam her kırdığında boş çıkınca bunun içinde ceviz var der mi? Demez değil mi? Kırıp cevizi görmek lazım ki kazıklandığımızı anlayalım. İçini boşaltmışlar. Samimiyet yok, samimiyet.